Turhan Çömez, yangından etkilenen köylüler bir tane helikopter geldi, birkaç tur attı, geri gitti. Gece yarısına kadar kendi mücadelemizi kendimiz verdik. Nerede bu helikopterler? O zaman biz de Turhan Bey kusura bakma, dün birilerinin gözüne soktuk, demek ki sen başka yerdeydin, görmemiştin. Getirelim bakalım işte Gaffar Yakınca okusun rakamlar.
27 tane uçak, 105 helikopter, 14 İHA, 6000 kara aracı, 25.000 personel, 132.000 gönüllü. Turhan Bey'in tabii gene manipüle ediyor. Manipüle ediyor, kusura bakmasın yani. Ayıp yani, artık dinleyin abi bunları, düzeltin kendinizi. Niye bunu yapıyorsunuz ya?
Ne demişti Gobes? Bir daha tekrarla.
Bir yalanı tekrar edin, tekrar edin. Ne kadar çok tekrar edersiniz sonunda insanlar ona inanırlar.
O zaman ben sana bir şey vereyim.
Yalan mı söyleyeceksin?
O zaman ben <laughs>
<laughs> Pek huyun değildir ama epey tekrar etmen lazım onu.
o zaman ben sana bir Turhan Çömez vereyim.
Ha, adamından getireyim diyorsun.
Sürekli yalan. Ne demişti? Bu önce bir hatırlatalım. Bursa'da bir İmam Hatip
Evet.
39 kişi 500 puan almıştı ama sonra öğrendik ki o 39 kişiden bir kişi bile yok.
Evet.
O okulun müdürü Türkiye'deki bütün başarılı öğrencilerin listesini kendi okulunda, kendi sitesinde paylaşmış ve bu arkadaş o tweet'i, hani o buradaki leke var ya, leke, bir kara bir leke yani.
Tamam 30. İmam Hatipliler diye paylaşmış yani. Evet.
Ya yalan çıktı be abi. Kaldırmadı o tweet'i. Hala duruyor. O Turhan Çömez, yangından etkilenen köylüler bir tane helikopter geldi, birkaç tur attı, geri gitti. Gece yarısına kadar kendi mücadelemizi kendimiz verdik. 3 sene önce Orman Bakanı elimizde gece görüşü helikopter var demiş. Nerede bu helikopterler? O zaman biz de Turhan Bey kusura bakma, dün birilerinin gözüne soktuk, demek ki sen başka yerdeydin, görmemiştin. Gözlerini sakınmıştın o şeyden, grafikten. Getirelim bakalım bölgede kaç tane güçlü hava ve kara filomuzla orman yangınlarıyla 7/24 nasıl mücadele ediyormuşuz? İşte Gaffar Yakınca okusun rakamlar.
27 tane uçak, 105 helikopter, 14 İHA, 6000 kara aracı, 25.000 personel, 132.000 gönüllü. Bir şey söyleyeyim mi? Bu rakamlar, dün ben başka bir kanalda programdaydım. Ormancılar geldi akşam.
Orman yangın uzmanları geldi. Yani sadece ormancı değil, yangının uzmanı olanlar geldi.
Hı hı.
Dediler ki Avrupa'da böyle bir filo yok. Yani biz teçhizat olarak, alet edevat olarak şu anda Avrupa'nın en iyisi durumundayız. Ve gayet de yeterli. Bir, iki. Turhan Bey'in tabii gene manipüle ediyor. Manipüle ediyor, kusura bakmasın yani. Ayıp yani, artık dinleyin abi bunları, düzeltin kendinizi. Niye bunu yapıyorsunuz ya?
Niye ısrar ediyorsun?
Niye işte Göbels hikayesi gibi. Niye ısrar ediyorsun?
Bravo, onu söylüyorum. Ben de onun için.
Helikopterde helikopter, kuş gözlemcisi gibi helikopter gözlüyorlar. Ya bak orman uzmanları diyor ki, tüm dünyada orman uzmanları.
Helikopterleri kuş gibi görmüş olabilir mi?
İşte leylek gibi, leylek gibi, kuş gibi bakıyor.
Leylekler falan. Aa, bu helikopter değil, leylektir.
Leylek gibi, leylek gibi, kuş gibi bakıyor. Ya orman yangınını söndürmede uçağın ve helikopterin etkisi çok az. Çok zayıf. Gerekli, bak gerekli. Ama başlamış orman yangınlarıyla mücadelede en önemli etken o değil. Aşağıdaki dozer çok daha etkili. Aşağıdaki su püskürten araç çok daha etkili. Aşağıdaki personel çok daha etkili ve önemli. Ama tabii o görülen bir şey ya, helikopter yok, uçak yok, bir de onu taktılar. Ya şimdi söylettirmeyin abi, vaktimiz yok yani, biliyorum burası, biz kısa bir program yapıyoruz. Türk Hava Kurumu'nun ben tarihini anlatsam, bu zihniyet, bu kafa Türk Hava Kurumu'nun içini nasıl boşaltmış? Yıllarca o kafalarına göre paşaları getirmişler, oturtmuşlar en başa, o vesayet dönemlerinde. Türk Hava Kurumu'nun anahtarını vermişler. Türk Hava Kurumu'nun uçakları nasıl çürütülmüş? Türk Hava Kurumu nereden nereye getirilmiş? Türk Hava Kurumu'na neden kayyum atanmış? Ta 2007 senesinde, 97 senesinde neden kayyum atanmış? Türk Hava Kurumu'nun içini kim boşaltmış? Anlatırız ve utanırlar yani. Utanırlar. Çünkü Türk Hava Kurumu başta olmak üzere bu kurumlar sizin arpalığınızdı. Bugüne kadar gerekeni yapmadınız. Bunları yapmak da bugüne düştü yani.
Utanmazlar. Vallahi utanmaz.
Utanmazlar.
Ne yaparlar biliyor musun?
Uçak yok derler.
Ya Rabbi şükür.
Helikopter yok. Yüzümüze su, <laughs> hani yüzüne su gelmesi lazım ya. Helikopter yok derler.
Bravo.
<laughs> Helikopter yok.
Yani onun yüzündeki utanmazlıkta burada da yangın oluyor böyle.
Evet.
Oraya su fışkırtması lazım.
Evet, helikopter yok. Evet.
Yani tükürsen ya Rabbi şükür diyecek.
Helikopter olmadığı için su gelmiyor. <laughs>
Şimdi bunları ben artık ciddi ciddi ruh sağlığından şikayet etme, şüphe etmeye başladım. Yani görmüyor abi. Görüyor, görmemezlikten geliyor. Yok sayıyor. Ve az önce Sedef Kabaş üzerinden gittik ama yani sadece Turhan Çömez de değil. Birçok kişi aynı şey. Aynı şey. Abi ben sana bir şey söyleyeyim. Niye ruh sağlıklarından şüphe etmeye başladım? Şimdi Selçuk Bayraktar bu ülke için ne yaptı? Bana birkaç tane yaptığı şeylerden böyle madde madde sıralar mısın?
Ya bir defa bir Baykar diye bir şirket var. Haluk Bey'le beraber rahmetli babalarının öncülüğünde iki kardeş bir defa Türkiye'yi Dünya Ligi'ne soktular mı abi?
Evet.
İHA SİHA'da Dünya Ligi'ne girdiler.
Evet. Neyle?
İHA ve SİHA'larımızla. Yani uçak bunlar abi, uçak.
Nedir onlar? Uçak mı?
Bunlar uçak. İnsanı o, pilotu olmayan uçak. Bildiğin uçak, kimse kusura bakmasın. Uçak.
Ya ben, sevgili seyirciler, ben biliyorum da Gaffar Yakınca'yı böyle kaşıyorum yani.
Uçak. Tabii, tabii. <laughs> Tabii.
Bildiğim şeyi söylüyorum.
Onu Gaffar Yakınca da iyi biliyorsun.
<laughs>
<laughs> Nereden söyleyeceğini biliyorsun. Ya bunlar uçak kardeşim, bunu yaptılar. Şimdi gerçek Kızıl Elma'yı yapıyorlar.
Ay, mangır baş.
Kızıl Elma'yı ya. Büyük kocaman dev uçak yapıyorlar. T3 Vakfı diye vakıf var, Teknoloji Vakfı. 1300, 3000 küsür tane affedersin şirket, teknoloji şirketi bu insanlar sayesinde Türkiye'de ortaya çıktı. Kocaman bir kuluçka oluşturdular. Yani Türkiye Dünya Ligi'ne girdi. Ya bu Selçuk Bayraktar ve Haluk Bayraktar, bak bu iki kardeş. Tabii Selçuk Bey daha çok...
Allah babalarına gani gani rahmet eylesin.
Amin, amin. Yani bu iki insanın gerçekten bu ülkeye çok büyük hizmeti var. Ve bir de bunun karşılığında o arsız uğursuz zenginler gibi bir hayatları da yok. Dünya, yani Türkiye'nin en çok vergisini ödeyen insanlar bunlar. Kazandıkları helal paradan memlekete de bu kadar hizmetleri olan insanlar.